Kes şu ıslığı kes, çayırda mısın be adam?
Ee, özür dilerim efendim.
Nereye gidiyorsun?
Ee, buradayım efendim. Bir yere gittiğim yok.
Bu şişeler ne peki?
Ne şişesi? Aa, Cemil Bey kapının önüne koymuştu da.
Sen de dolularını almaya gidiyorsun. Tabii. Apartmanın işine baktığın yok ki. Avantajı.
Ee, niye bakmayayım Sabri Bey? Boş mu oturuyoruz burada?
Sus! Cevap verme, pataklarım alimallah. Ne oldu yakıt paraları? Bugün ayın beşi. Kimsenin elini cebine attığı yok.
Ee, bu akşam toplayacağım efendim.
Söyle onlara kömür bitiyor. Bana göre hava hoş. Sarılır battaniyeye otururum.
İyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Cafer, nedir bunun çalımı?
Aman yavaş konuş Şükrü Bey. Dinliyor.
Dinlesin canım.
Yakıt paralarını toplayamadı da ondan.
Ya o da var değil mi?
Aa, verebilirsen bu akşam ver Şükrü Bey. Vallahi kimseye bir şey söyleyemiyor. Ondan sonra bana saldırıyor.
Veremem Cafer. Salıya kadar hiç gelme üstüme.
Hı hı. Aa, bir dakika bir dakika Şükrü Bey. Ee, bakkala da biraz birikti.
Ne kadar?
Vallahi tam bilmiyorum ama herhalde yüz elli iki yüz var.
Ha, ne? yüz elli iki yüz. Üç günde.
Benden duymuş olmayın ama Nazım Bey devamlı alışveriş yapıyor.
Olmaz ki Cafer.
Ben, ben de öyle söyledim.
Ha?
Olmaz ki Nazım Bey dedim. Yengeden habersiz fıstıklar, çikolatalar.
Fıstıklar, çikolatalar ha?
Hı?
Şükrü.
Evet canım, benim kocam.
Nerede kaldı merak ettim.
<laughs> Oğlum benim.
Babacığım!
Hoş geldin enişte.
Ne haber Nazım?
Ne olsun be enişte, çalışıyorum.
<laughs> Ee, Bilge yok mu?
Şimdi gelir bir arkadaşından.
Nasıl bir arkadaşmış o?
Kız arkadaş işte canım.
Sen mi izin verdin?
Evet Şükrücüğüm, veremez miyim?
Ne kızıyorsun hemen Nazım? Ben de soramaz mıyım?
Şükrücüğüm sordum, ben de söyledim.
Yavaş.
Yok canım, bilmez miyim ben kocamı, canı bir şeye sıkılmış. Acısını bizden çıkaracak.
Yak enişte.
Nazan bir şeye sıkılmadım. Saat yediyi geçiyor. Ne işi var kız çocuğunun bu saatte sokakta?
Çocuk sokakta değil ki Şükrü. Arkadaşın babası arabayla getirecek.
Nasıl karşılandığımı görüyorsun değil mi Nazım? Senin bu kardeşin hep böyledir işte. Ne zaman bir iş gezisinden dönsem hoş geldin, nasılsın demek yok. Hep burnumdan getirir. Zaten uçaktan inmişim. Her tarafım ağrıyor sopa yemiş gibi.
Yani çocuk gibisin Şükrü, çocuk gibi. Banyo alır mısın? Hazırlayayım mı?
Lütfen.
Oğlum, sen utanmaz mısın arkadaşların yanında o saati takmaya?
Niye utanacak Şevket? Bütün arkadaşları ondan daha pahalısını takıyor.
Hepsi de hazır yiyici asalak. Bana onlardan örnek verme. Ben kendi oğlumdan söz ediyorum. Çalışır kazanır, o zaman hak eder. Getir o saati buraya.
Çocuğun hevesini kırma Şevket. Alınmış bir kere.
Tamam anne, babam haklı.
Aferin oğlum. Amcanla konuş, pazartesi işe başlıyorsun.
Dersleri ne olacak Şevket?
Yapar o yapar. Herkesin çocuğunun canı yok mu? Hem çalışıyor hem okuyor.
Bugün ayın kaçı?
Beşi baba.
Beşi baba. Beş! Babam! Beş! Nazan koş!
Ne oldu?
Koş!
Ne oldu?
Babamın yaş günü bugün.
Ee?
E'si unuttuk. Hadi çabuk olun, çabuk.
Ay saçlarım da böyle Şükrü.
Babamlara gidiyoruz. Bırak şimdi saçını başını Nazan. Saat sekiz, tam dokuzda orada olmalıyız.
Tamam.
Hadi kalk Nazım, kalk kalk. Aa, abime de telefon edelim, o da unuttu.
Böyle elimiz boş mu gideceğiz Şükrü?
Ya ne yapacağız şimdi? Bu saatte her yer kapandı, paramız da yok. Aa, Nazım, kusura bakma çakmağına el koyuyorum.
Koy be enişte. Senden kıymetli mi?
Sağ ol Nazım.
İyi ki Şükrü hatırladı. Bir atlasaydık annem bizi topa koyardı vallahi. Geçin.
Hanım, ben acıktım, gelmeyecek bunlar, başlayalım.
Beş on dakika daha bekleyelim Hüsnü.
E, saat dokuz oluyor. Gelselerdi gelirlerdi şimdiye kadar. Bu da durmuş.
Hadi sağlığımıza.
Nice yıllara canım. Geldiler, geldiler Hüsnü. Demedim mi? Hiç unuturlar mı?
Öpeyim dedeciğim. Öpeyim. Dedeciğim mutlu yıllar. Mutlu yıllar dedeciğim.
Mutlu yıllar. Evet evet tabii. Gel. Babacığım mutlu yıllar. Sana layık değil ama kusura bakma. Babacığım.
Öpeyim baba. Doğum günün kutlu olsun babacığım. Baba. Nerede ya? Ha, ha burada. Sana layık değil ama. <laughs> Hadi hadi.